Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dünyayı yok etme oyununda yeni gelen şeyleri test edeceğiz. İlk olarak ya benim yeni açtığım yani şeyleri test edeceğiz. Şimdi ilk olarak dünyada test edeceğiz bu arada. Şunun bu hali geldi. Bunu test edeceğim. Hop bam. Çok vuruyor bu. Şimdi başka ne vardı? Bu canavarlardan var mıydı? on levelde açılıyormuş yine. on dokuz levelde. Heh bak. Bu geldi. Uf, bu da çok güçlü ya. Ha pardon. Bu benim dediğim değil. Doğru. Benim dediğim çok fena bir şey. Neyse oraya girmeyeyim. Bu da böyle işte. Kardeşim gider misin? Başka göndereceğim. Aynı anda gö- gönderirsen birbiriyle savaşıyor. Kardeşim gider misin? Acaba? Seni döver bak. Teşekkürler. Bunun da mavi hali geldi şöyle. Daha güçlü bunlar böyle. Bunların bu halleri daha güçlü. Gönderdim de gitmedi. Bak daha fazla sayıları. Daha fazla vuruyorlar sonra. Ateş de ediyor. Çok güzel. Ve bu var. Bir tane daha vardı. O çok fena. Ama daha güçlüsü de var onun. Benim dediğim çok fena bir şey. Bir milyar kişi öldürdünüz ya. <laughs> İki milyara çıkıyor. Daha vur. Siz küçükler hala gitmedi mi şuradakiler? Ama siz de artık gidin. Hey sen git artık. E sen böyle dünya gezene kadar gitme. İki tane hali açıldı bende. Bu normal. Bu U F O gönderiyor böyle. Bakın. Böyle attım. Kendisi böyle geliyor. U F O'lar saldırıyor sonra. U F O gönderiyor. Sonra kendisi mi saldırıyor? Öyleydi. Bak, U F O'lar geliyor. Sonra kendisi gidiyor. Herhalde. Tam hatırlamıyorsam. Tam hatırlıyorsam pardon. Başarı kazanmışım. Aha. Altı seviye oldum. Yeni şeyler de açıldı. Onları da ederiz.
Şimdi arkadaşlar ben ilk şeylere devam edeyim şimdi. Bir de şey var. Ee, neydi? Kırmızının mor hali şöyle. Sonra başka ne vardı? Hı. Asıl bomba yapıyoruz. Bu yeni açılanlara da bakalım. Ağaç giriyor. Aa, ağaç giriyor. Bir de şu vardı. Bu da şöyle bir şey. Öyle gidiyor gidiyor. Sonra bölünüyor. İlk normal patlıyor. Sonra arkasından öbürü patlıyor. Bu da böyle bir şey. Sonra şimdi göstereceğim şeyi şimdi göstermeyeceğim. Onu hmm, biraz fazla mı bir tık sayı. Neyse. Sonra bunun kırmızı ince hali. Böyle, oo, bayağı vuruyormuş hafiften. Şimdi böyle bir kılıç geldi. Bu siyahta kostüm. Ben kostümü de deneyeceğim. Arkadaşlar şöyle dünya yeniden çık. Hatta yeni gelenlerden çıkarayım. Şöyle. Bu ne ya aşağıdaki? Neyse. Bunu da deneyeyim bakın. Kılıcı ben kontrol ediyorum bu arada. Kendisi gitmiyor. Bu kılıcı açmak için öbürlerini seviyeyle açıyorum da bu kılıcı açmak için seviye gerekmiyor. Kendini iyileştiriyor abi bu. Vur vur kılıç. Yeşil haline deneyeyim. Fark etmiyor zaten. Hadi onu da iyileştir. Gittikçe küçülüyor. Tamam, çözdüm taktiğini. Vur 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 vur. Gittikçe küçülecek. Ve sonra patlayacak. Mor lazer. Hadi bakalım. Ve küçüldü küçüldü küçüldü. Patlıyor. Kılıçla kesiyorum. Bu kılıcı açmak için seviye gerekmiyor ama öbürlerini seviyeyle açtım. Bu kılıcı açmak için şöyle yapıyorsun. Bir dünyaya geri dönebilir miyiz? Dünyaya geri dönebilir miyiz? Heh. Bu kılıcı açmak için açtık. Bu kılıcı açmak için şöyle yapmanız gerekiyor. Şuradan şunlara basıp ayarlardan Bakın. Burada füze sayısı bir. Böyle atıyor. Attım. Böyle. İki tane bir şey atıyor. Ama ayarlardan gelip bunu arttıra arttıra altmış bir, altmış iki, altmış, altmış altı yaparsınız ve atarsınız. altmış altı tane birden geliyor. yüze de çıkıyor ama altmış altı atınca aşağıdan başarı kazanıyorsunuz. Ve size bu, bu kılıcı veriyor arkadaşlar. Başka ne? Başka bir şey yok. O zaman bir tane gezegen yok etmeye çalışalım. Şöyle yapayım. Hangisini yapsam? Şuradan bakıyorum. Hmm. Makine dünyası mı? Ne var önceki? Bir dakika. Hı? Sen benim kılıcımı görmedin galiba. Çekirdeğini yok ettim bile. Aa, yok oldu bile çekirdek. Bunda da bayağı kişi yaşıyormuş. He, çekirdeği yok ettim. Ne olacak şimdi? Sen yok oldun. Çok basitti. Hmm. Ortadan da vurayım bir tane. Çok güzel. Şimdi topluyorum. Savaşacaklar herhalde. Çünkü birbirleriyle savaşabilir. Aha. Bir tanesi gitti az önce. <laughs> Ben de gidiyorum. Galiba ben onları yok ettim. Aha. Aha. Yok ettim onları. Kılıç. Kılıcı ben kontrol ediyorum bu arada. Şöyle yok oldu makine dünyası da. Benim kılıcıma karşı koyalım. Patlattınız, tamam tamam tamam. Uy. Oo. Tamam yeter. Gidin her yere. Şundan da atayım mı yüz tane?
yüz tane. yüz. Oo. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. Binden fazla var şu an. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ama ben yapıyorum. Ben niye ne oluyor? Bir dakika, şu ne ya? Neydi bir dakika, deneyeceğim bir. Nereden basmıştım? Unuttum. Ha şey, nükleer füze, tamam. Bu ne ya? İyileşme roket. Tamam. Köpekler. Vurun vurun, dövün dövün şunu. Kafama koydum yanlış. Abi yumrukçu abi, yumrukçu abiler. Aralarında kaldı. Oo, yok oldu. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün de e, onu söylemeden önce, bitirmeden önce bugün yeni gelen şeyleri test ettik ve e, öbürlerini seviye atlayarak bu kılıcı da altmış altı tane ondan göndererek yaptık. Siz de bu oyunu oynuyorsanız yapabilirsiniz. Ve açıklamaya da oyunun adını koyarım. Belki de videonun başlığına, bilmiyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.